Bir işletmenin var olabilmesi için varlıklarının olması gerekir. Bu varlıklara sahip olmak için gereken kaynak ise öncelikle işletme sahipleri tarafından sağlanan öz kaynaktır. Öz kaynak, işletme ilk kurulduğu zaman sadece sermayeden oluşur. Daha sonra işletme faaliyetleri sonucu elde edilen ve işletmede bırakılan karlar ile diğer değer artışlarından oluşur. Başlıca öz kaynak unsuru ödenmiş sermayedir. Ödenmiş sermaye, öz kaynaklarda yer alan bir grubun adıdır. Bu grupta sermaye, ödenmemiş sermaye ve sermaye düzeltilmesi farkları yer alır. Bu program öz kaynak, sermaye, kayıtlı sermaye, ödenmiş sermaye, ödenmemiş sermaye, sermaye düzeltmesi olumlu farkları ve sermaye düzeltmesi olumsuz farkları anahtar kavramlarıyla ele alınacak. Bu programı izledikten sonra ödenmiş sermaye nedir? Ödenmiş sermaye bileşenleri nelerdir? Ödenmiş sermaye grubunda yer alan hesaplar nasıl muhasebeleştirilir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Öz kaynaklar işletme sahip veya sahiplerinin işletmenin varlıkları üzerindeki haklarını ifade eder. Öz kaynaklar, işletmeye koyulmuş sermaye, faaliyet sonucu elde edilen ve dağıtılmayarak işletmede tutulan karlar ve değer artışlarından oluşur. Öz kaynakların unsurları ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kâr yedekleri, geçmiş yıllar kâr veya zararları ve faaliyet dönemi kâr veya zararlarıdır. Ödenmiş sermaye, ortakların işletmeye koymayı taahhüt ettikleri esas sermaye ile bunun henüz ödenmemiş olan kısmı arasındaki farktır. Ödenmiş sermaye, sermaye, ödenmemiş sermaye ile sermaye düzeltmesi olumlu ve olumsuz farklarından oluşur. Sermaye, işletme sahibi ya da ortaklarının şirketin kuruluşunda koymayı taahhüt ettikleri sermaye payları toplamının parasal ifadesidir ve beş yüz sermaye hesabının alacağında izlenir. Sermaye, sermaye tutarının ticaret siciline tescil ettirilmesi nedeniyle statik bir yapıdadır. Kâr ya da zarar yaratan işlemler nedeniyle öz kaynaklarda meydana gelen artış ve azalış sermayeden ayrı olarak izlenir. Anonim ortaklıklar için iki tür sermaye sistemi söz konusudur. Birincisi esas sermaye sistemi, ikincisi kayıtlı sermaye sistemidir. Kayıtlı sermaye, ortaklıkların esas sözleşmelerinde hüküm bulunmak kaydıyla yönetim kurulu kararıyla Türk Ticaret Kanunu'nun sermaye artırım hükümlerine tabi olmaksızın çıkarabilecekleri azami hisse senedi miktarını gösterir. Kayıtlı sermaye sisteminde bilançoda çıkarılmış sermaye gösterilir. Bu durumda ortaklığın esas sermayesine çıkarılmış sermaye, esas sermayenin nakden veya ayni olarak ödenmiş kısmına ödenmiş sermaye adı verilir.
Ödenmemiş sermaye, ortaklarca taahhüt edilen sermayenin henüz ödenmemiş kısmının parasal ifadesidir ve beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabının borç tarafında izlenir. Sermaye hesabının kalanıyla ödenmemiş sermaye hesabının kalanı arasındaki fark, ortaklarca ödenen sermaye tutarını gösterir. Örneğin A kişisi ve B kişisi sermaye payları eşit olmak üzere yüz bin lira sermayeli bir şirket kurmaya karar vermişler. Ortaklar ilk taahhütte bulunduklarında beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı yüz bin lira borçlandırılıp beş yüz sermaye hesabı yüz bin lira alacaklandırılarak kayıt yapılır. A kişisi sermaye taahhüdünün yirmi beş bin lirasını nakit olarak, B kişisi ise sermaye taahhüdünün otuz bin lirasını otuz bin lira değerinde mal ile yerine getirmiş olsun. Ayrıca bu kişiler kalan taahhüt borçlarını bir ay içinde nakit olarak yerine getirecek olsun. Ortaklar sermaye taahhütlerinin ilk kısmını yerine getirdiklerinde yüz kasa hesabı yirmi beş bin lira, yüz elli üç ticari mallar hesabı otuz bin lira borçlandırılır. beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı ise elli beş bin lira alacaklandırılır. Bu durumun işletmenin bilançosundaki görünümü şu şekilde olacaktır. Ortaklar taahhüt ettikleri yüz bin liralık sermayenin elli beş bin liralık kısmını mal ve nakit olarak yerine getirdikleri için sermayenin ödenmiş kısmı bilançoda elli beş bin lira olarak yer alır. Bu rakam taahhüt edilen sermayeden kalan ödenmemiş sermaye tutarı olan kırk beş bin lira çıkarılarak bulunur. İşletmenin bilançosunda gözüken ödenmiş sermaye tutarı ve nakit giriş sağlayarak oluşan yedekler, parasal olmayan varlıklar olarak enflasyon düzeltmesine tabi tutulurlar. Sermaye düzeltmesi yapılırken şu konulara dikkat edilmesi gerekir. Öncelikle sermayenin işletmeye tescil edildiği tarih veya ödendiği tarih esas alınmalıdır. Ortakların nakit olarak ödedikleri sermaye tutarları ödenme tarihleri dikkate alınarak düzeltilmelidir. Ayni olarak koyulan kıymetler ise mülkiyetin intikal ettiği tarihe göre düzeltilmelidir. Ödenmiş sermayenin düzeltilmesi sonucu ortaya çıkan olumlu farklar, yani ödenmiş sermaye tutarında meydana gelen artışlar beş yüz iki sermaye düzeltmesi olumlu farkları hesabının alacağına kaydedilir. Ve bunun karşılığında altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltme hesabı borçlandırılır. Takip eden dönemlerde enflasyonun düşmesi sonucu meydana gelen azalışlar beş yüz iki sermaye düzeltmesi olumlu farkları hesabının borcuna, altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltme hesabının da alacağına kaydedilir. Bu farkın sermayeye eklenmesi durumunda beş yüz sermaye hesabının alacaklandırılması karşılığında beş yüz iki sermaye düzeltmesi olumlu farkları hesabı borçlandırılır. Örneğin A Anonim Şirketi'nin ödenmiş sermayesi yüz elli bin lira olsun ve bu şirketin dönem sonunda enflasyon düzeltmesine tabi tutulduktan sonraki değeri yüz altmış bin lira olsun.
Bu durumda enflasyon düzeltmesi sonucunda ortaya çıkan on bin liralık olumlu fark, altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltme hesabının borcuna, beş yüz iki sermaye düzeltmesi olumlu farkları hesabının da alacağına kaydedilir. Sermaye düzeltmesi olumlu farkı olan on bin lira ödenmiş sermaye grubuna eklenir. Böylece şirketin bilançosunda ödenmiş sermaye yüz altmış bin lira olarak gözükür. Sermaye düzeltmesi olumsuz farkı, ödenmiş sermayede enflasyon düzeltmesi sonucu ortaya çıkan olumsuz farkları kapsar. Ödenmiş sermaye tutarının ilk kez enflasyon düzeltmesine tabi tutulması sonucunda ödenmiş sermaye tutarında meydana gelen azalışlar şöyle kaydedilir. Bu azalışlar pasif düzenleyici bir hesap olan beş yüz üç sermaye düzeltmesi olumsuz farkları hesabının borcuna kaydedilir ve karşılığında altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltme hesabının alacağına kaydedilir. İzleyen dönemde düzeltme sonucunda ortaya çıkabilecek olan olumlu farklar önce beş yüz üç sermaye düzeltmesi olumsuz farkları hesabından mahsup edilir. Aşan kısmı ise beş yüz iki sermaye düzeltmesi olumlu farkları hesabının alacağına kaydedilir. Örneğin B Anonim Şirketi'nin ödenmiş sermayesi altmış bin liradır. Şirket, ödenmiş sermayesini dönem sonunda enflasyon düzeltmesine tabi tutmuş ve düzeltme sonrası sermaye elli beş bin liraya düşmüştür. Bu durumda işlemin kaydında düzeltme sonucu sermayede meydana gelen beş bin liralık düşüş, beş yüz üç sermaye düzeltmesi olumsuz farkları hesabının borcuna kaydedilir ve karşılığında altı yüz doksan sekiz enflasyon düzeltme hesabının alacağına kaydedilir. Sermaye düzeltmesi olumsuz farkı olan beş bin lira ödenmiş sermaye grubundan düşülür. Böylece şirketin bilançosunda ödenmiş sermaye elli beş bin lira olarak gözükür.
Öz kaynaklar, işletme sahip veya sahiplerinin işletmenin varlıkları üzerindeki toplam haklarının parasal ifadesidir. Öz kaynaklar, işletmenin varlıkları ile borçları arasındaki fark olarak ele alınır. Öz kaynakların unsurları, ödenmiş sermaye, sermaye yedekleri, kâr yedekleri, geçmiş yıllar kâr veya zararları ile faaliyet dönemi kâr veya zararlarıdır. Sermaye, ortakların işletmeye koymayı taahhüt ettikleri sermaye paylarının toplamıdır. Ortakların taahhüt ettikleri sermayenin ortaklarca ödenen kısmı ödenmiş sermaye, henüz ödenmemiş olan kısmı ise ödenmemiş sermaye olarak ifade edilir. Ödenmiş sermaye, sermaye, ödenmemiş sermaye ile sermaye düzeltmesi olumlu ve olumsuz farklarından oluşur. Bu programda ödenmiş sermaye nedir? Ödenmiş sermaye bileşenleri nelerdir? Ödenmiş sermaye grubunda yer alan hesaplar nasıl muhasebeleştirilir sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Genel Muhasebe iki ders kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.